Olaylar 1656 yılında Paris sokaklarında başladı. Kral 14. Louis'nin imzasını taşıyan bir karar dönemin sıradan ve idari düzenlemesi gibi görünüyordu. Şehirde düzene aykırı kabul edilen kim varsa yeni kurulan Hospital General dedikleri hastanelerin bünyesinde toplanacaktı. Hastane dediğime bakmayın, aslında hapishaneydi bunlar. Bu arada 14. Louis de 72 yıl boyunca tahtta kalmıştır ve namı diğer Güneş Kral olarak anılır. Bu da bir dipnot olarak dursun kenarda. Fakat işte bu karar kısa süre içinde tarihin gördüğü en geniş kapsamlı toplumsal ayrıştırma hareketine dönüştü. Sadece akıl hastaları için miydi bu uygulama? Hayır. Yoksullar, evsizler, işçiler, suçlular, seks işçileri, sarhoşlar ve deliler aynı çatı altında aynı kategoriye yerleştirildiler. Önce herkes bu büyük sokak temizliğini alkışladı, sonra da işler karıştı. Fakat burada asıl çarpıcı olan şey şu. Devlet ilk kez akıl ile akıl dışı olan arasında keskin bir ayrım yapmak için bir bariyer kullandı. Delilik tıbbi bir durum olmaktan çıkarıldı, ahlaki, toplumsal ve politik bir problem haline geldi. Ayrıca kaldı ki deliliğin tanımı da son derece yanlıştı, hatta elle tutulabilir hiçbir yanı yoktu. Bu toplanan insanlar iyileştirilmek için değil de düzenin kusurları oldukları için kapatıldılar.